Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Alper'le ikiye iki dördüncü bölümünü yayınlayacağız.
Bu arada çok teşekkür ediyoruz ilginizden dolayı. Çok mutlu ettiniz bize.
Evet.
üçe üç yirmi like sonra gelecek. E, ikiye iki on beş like sonra geliyor. Niye böyle?
Evet.
Çünkü ikiye ikiler daha çok gideceği için orta bölüştürüyoruz like'ları.
Biraz pingimiz var ama olsun. Yeneceğimizi düşünüyorum.
Oo, çok pingimiz varmış ya.
Gene iki yüzden az mı? Ah pardon ya.
Bir şey olmaz.
Ya patlattı. Neyse bir şey olmaz.
Patlatmayı biliyorlar yine.
Sıkıntı yok.
O eh yani.
Aa. Neyse sorun yok, sorun yok.
Abi nasıl?
Sakin abi ya. Daha bir sürü süremiz var.
Ben de ya ben bir, bir tık uykuluyum da arkadaşlar, özür diliyorum. Vur Aydın. Ya, yani çalım.
Saat çünkü saat on bir, hatta on iki buçukta çektiğimiz için yani o yüzden biraz uykumuz var.
on iki on iki.
Pardon, o yüzden sesimiz biraz canlı değilse.
Yani bir saatlik bir video yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Günde kaç tane video yapıyoruz?
Sesimiz biraz canlı değilse.
Bu arada biz bir tane e, Fortnite denemesi yaptık videolara.
Aynen.
E, yakın zamanda gelecek o tarz videolarda.
Aynen.
Bumpladım adamların üstünde.
Maalesef ki şey oldu. Nedir onun adı? Yanlışlıkla ben bir tahsiz, tahlissizlik yaşadım.
Kapandı.
Ondan dolayı yayınlayamadım. Yani yanlışlıkla kapatmışım. Ama gene gelebilir isterseniz. Öyle videolar.
Yani zaten biz bir denedik. Sürede yet-, yeter muhtemelen.
Aynen.
Açtım.
Ah, Nitro'ya gitmiştim.
Çok yüksek zaten. Aldım ben sonra.
Yanlış yere doğru vurdum. Oo, sen de o. Pardon, orada bir bumpladım seni.
Bir şey olmaz.
Orta gelir mi? Ay, orada dokunuş yaptın ya.
Oo, tam
Güzel, çok güzeldi de işte bana fake attın orada.
ya orada güzel bir şey düşündüm ama evet orada anlatamadım.
Güzeldi de işte fake yedim.
Bundan sonra öyle yapacağım Aydın.
Tamam. Şuradan hadi.
Çok güzeldi.
Of. Aa!
Ya o da mı direkt ya?
Ya ama yani
Arkadaşlar e, yorumlarda belirtin, bu da mı direkt serisi gelsin mi? Yapabiliriz yani, bin tane falan videosu olur onun.
evet, yani seri yaptık artık. Part kaç artık.
Ya arkadaşlar uçuyoruz direkt, yürüyoruz direkt, vuruyoruz direkt, direkt de direkt yani. Rakip bir vuruyor doksan direğinden içeriye gidiyor, bir vuruyor doksan direğinden bize, bizim kaleye doğru.
<laughs> Hem de bizim kale. Hadi adamların kalesine gitse bir şey demeyeceğim.
Tamam, imkan yok, çaldı adam.
Gol o, gol gol.
Gol, hele.
O bir direkt oluyordu lan.
Neyse yine bu uykuyla da uykuyla iyi oynuyoruz. Belki bana şu anda etki yapıyor.
Fake gelsin.
Tamam geliyor. Dur.
Biraz e, yukarıdan geldi ama.
Bir şey olmaz ya, havadan geldi.
Çok güzel. Kendi de sen de.
Ben de. Oh sorry.
Güzeldi.
Bumplamayı denedim. Kaçtı. Saldım.
Kaledeyim.
Saldım yine. Vuracaktım da. Fake atmamak için saldım.
Hop.
Bana doğru.
Şuradan.
Oo. Okey saldım ben yine.
Pas.
Ulan.
Sen de tekrar.
Ya sorry.
Sorun yok.
Aa. Birini fakeledim ama patlattı. Hadi.
Şöyle açtım. Ara pas.
Güzeldi.
Eyvallah.
Bumpladın mı?
Oo. Sen de o. Orta gelir mi?
Hiç nitrem yok. Su aldım.
Ben açtım. Ah değdi son anda.
Oo. Hem terstim hem de adam var. Benden gelecek bu sefer. Hop. Bir yere kaçmadım böyle de.
Ah. Arkadaşlar arkadan bir ses geliyor, pardon.
Sorry. Ben de duyulmuyor bu arada o ses. Abi yine bumpladı ya. Pardon.
Helal.
O nasıl bir zıplamaydı ya?
Böyle güzel orta açtı adam. Çok güzel.
Çok güzeldi.
Helal.
Ben şu an bir tık kötü uçuyorum. Özür dilerim.
Sıkıntı yok.
Biraz yorgunum ben. Tamam. O ne ya?
Arkadaşlar benim için de önemli maç. İki maçı da yenersem platin iki oluyorum. Hayır ya.
Oo.
Problem değil.
Problem değil.
Yanlışlıkla ne kurtarıştı ama yazdım.
Nasıl
Pardon.
Ya bir şey olmaz kanka, ben anlıyorum senin koltuklarını.
Ya adamlar ama yani.
Böyle işler aga. Arkadaşlar ben size şöyle diyeyim. Rocket League'de son zamanlarda çok fazla şanslı insan var direkt kıyasla. Mesela ben uçuyorum, vuruyorum abi, direkten dönüyor. Adam X'e basıyor, top kurtarıyor ya.
Nasıl ona değdi?
Aa, o, o nasıl bir bumplamaydı ya. Adam beni öyle bumpladı ki.
İtti beni, sen de attın, helal.
Ha, bu maçı alırız. Ee, sen vur kanka. İnşallah, inşallah yemeyiz. on saniyede.
O kadar şanssızız ki artık yemeyelim diye dua ediyoruz o toplardan.
Bak. Vay. Oyun. Hayır. <laughs> Yiyorduk şaka maka bu arada, harbiden yiyorduk. Benim maçı başlatsan Aydın.
Tamam.
Evet, e, küme üçün bende bir maç sonra garanti. üç maç sonra bende, dur kaç maç? Ben de dört maç sonra platin üç olacağım. Ya muhtemelen yarınki videoda ben platin üç, Aydın'da platin iki olarak gelecek. Biz kasacağız videodan önce. Ben şimdiden bunu net olarak söyleyeyim.
Aynen. Dur başlatmayı unutmuşum, hemen başlatayım.
Oo. Neyse bir şey olmaz.
Ben bu turdan sonra platin iki mi oluyorum Hasan?
Ee, küme kaç? Şimdi küme diyorsa
Küme dörttüm ben zaten. Ben küme dörttüm.
küme dört şimdi küme mi diyor?
Kanka görmedim ama zaten iki maç kazanınca küme dörtte herhalde oluyordum. O yüzden bu maçtan sonra oluyorum herhalde.
Yani olursun herhalde ya.
Pingimiz de hala aynı.
O ping bana etki etmiyor.
Aynen öyle geç, gecikme yok dediğine bakma.
Ah be.
O da mı direkt?
Arkadaşlar siz görüyorsunuz yani, anlatmaya gerek yok.
Direkt ki. Üzülme ki. Sen de o. Orada ah.
Oo. Güzel pazarladım.
Of.
Of. Var ya ben de bir tur roboşat atsaydım çok güzel olurdu.
Sen de o çalım atmayı dener büyük ihtimal.
Nitrom yok.
Nitro sen de olsun tamam.
Sağladım ben sana. Okey.
Ben aldım.
Gelir mi? Of güzel şey.
Of çalım.
Yedik. Helal lan. Yine bende bir iki dönüyor ama.
Oo.
Aman aman.
Sen de o.
Birbirimizi jumplamıyorum. Tamam. Ya keşke nitro bassaydım. İndir onu.
Ah son anda değil.
Tamam. Bak ya.
Ay.
Buradan.
Pardon direkt olur o. Helal.
Sesim az geliyorsa özür dilerim çünkü çok sesli konuşmuyorum.
Aynen gece ya bir de.
Belki belki kuzenim var da evde o uyuyordur diye. Tabii de cam açık dışarıya falan çok ses gitmesin diye yine böyle gol aralarında yaklaştırıp böyle konuşurum. Normalde de böyle konuşurum. Aydın sen vur, ben kaleye döneceğim. Zaten zıplayamıyorum hala. Çok iyi.
Ah, Nitro'yu aldım.
Nitro'ya dönsün.
Helal. Güzel blok. Patlattı.
Evet.
Sen de atarsın.
A blok.
Ah, sıkıntı yok. A blok mu?
A blok.
<laughs> Alper'den bir espri.
Tut onu. Evet.
Abi ya yeter ama ya.
Ee, yine bampa geldi. Ben gördüm de söyleyemedim.
Onlar uzaklaştırır vururlar.
Demedim de. O, abi ona nasıl değiyorsun sen ya? Bak patlamıyor bu.
Yanlış yere doğru, pardon.
Hmm.
Helal. O seker. Ben de ona helal.
Tekrar indirdim. Ya bu da direkt.
Ay.
Arkadaşlar ben sadece şeyi şöyle diyeceğim. Klasik bir laf. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsun.
<laughs> O. Ah helal. Ben de bu. Ya da sen de.
Ee, şöyle kötü vurdum ama
Güzeldi. Hop. Ah.
e, yoktum.
Sorun yok. Zaten ben de tam açamadım.
Bakayım nasıl vuracak.
Oo, direkt olur o ama. Helal. Şöyle seker.
Tamam saldım ben sana. Benim noktam var. Gelirse orta. Tamam. Sakin ol. Sakin ol.
Ah.
Aa tabii. Yine ileriye doğru zıplamadı ya. Bu ileriye zıplamadı, bende bir sıkıntı var ama. Bak ya. Nitrosu var bu arada. Vurur. Rahat vurur. Tamam ben defanstayım bir tık. Bu tarafa.
Ah. Nitrom yok sende.
Şöyle vurdum da bump yedim.
Oo. Ah.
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 Hayırlı.
Ah. <laughs> Helal.
Attım lan. Nasıl oldu?
Bilmiyorum ki. Bu, bu mu oldu gerçekten? Hiç kimse de yemiyor mu?
Patatolik kanka, patatolik. Arkadaşlar patatolik.
<laughs>
Bu arada bu maçı da yendik. Ee, ben pek ümitli değildim ama yine iyi oynadım.
Bir de işte şanssızlığımızdan.
Bir maç daha yetişir mi Aydın?
Yok, yetişmez ya. Zaten benim de şarjım da az.
O gol olursa. O gol olur.
Helal. Aa.
Ya yeter ya.
Çizgide tuttu manyak. Manyak adam.
Ama Like Adam. Ne oldu lan, bir boostladım kendimi, güzel bir şey öğrendim.
O bile direkt, o bile direkt.
Helal.
Ben arkadaşlar biz direkt şans, biz arkadaşlar direkt yarışmasında bu arada birinci olabiliriz.
Ne oluyor lan? Ee, Crossbar Challenge'da mükemmel izleyici.
Arkadaşlar
Aydın aslında Aydın erken erken teslim oldu.
ama kanka daha kırk saniye falan vardı zaten, zar zor yetişir.
Tamam hadi.
Aa. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı.
Yorum atmayı unutmayın.
on beş dakika yeni bir bölüm gelecek.
Görüşürüz. Bay bay. İyi seyirler.
Kendinize iyi bakın.